Tedavi sonrasında genelde hastalarımız eğer dişsizse o bölge bir yabancılaşma hisseder ve de birkaç saatlik hassasiyet, belki soğuk sıcak hassasiyet, o da çok az miktarda hissedebilir. Daha sonra hastanın yapması ve dikkat etmesi gerekenler vardır tabii. Sert, aşırı sert. Hani bu da bizim tabirimizle ağzında fındık kırmak şeklinde yani şeyler yapmaması gerekir. Bunun dışında da daha iyi bakması. Bunun için de bizim arayüz fırçası dediğimiz ya da köprüler için kullanılan özel diş iplerini kullanması gerekir. Bu diş ipleriyle ve bu arayüz fırçalarıyla normal dişlerini fırçaladıktan sonra e, bu köprü altlarını, eğer köprü kullanıyorsa köprü altlarını e, tek kron halindeyse de kron ya da diş eti, kronla diş arasında, yanındaki, yanındaki komşu diş arasındaki yemek artıklarını e, çıkarması için e, bu işlemi yapması gerekmektedir. E, ve tabii ki düzenli ve doğru bir şekilde dişlerini fırçalaması gerekmektedir. Bundan sonra da en önemlisi altı aylık kontrollerini mutlaka yapması gerekmektedir. Çünkü e, yapıştırma dediğimiz e, yapıştırıcı maddeler e, tükrük ortamında eriyen maddelerdir. Hastanın en ufak bir diş eti rahatsızlığında, e, diş eti başlang- rahatsızlığı başlangıcında bu e, materyaller e, tükrükle eriyebilmektedir. Eridikten sonra da kronun düşmesinden öte e, ağız yapısındaki asitle alttaki dişler çürüyebilmektedir. Bu yüzden de en ufak bir oynamada e, mutlaka diş hekimine görünmesi gerekmektedir. Tabii bunun dışında da altı aylık kontrollere mutlaka gitmelidir.